Beni al, al beni, beni al, beni al. Bravo Yüce Onos. Gerçekten de yüceymişsiniz.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Hep patronlar yanında çalışanları denemek için yere para bırakırlar. Bakalım alacak mı diye. Bu sefer de ben patronumu denemek istedim. <laughs> Ama maalesef parayı almadınız Yüce Onos. Almanızı çok isterdim.
Şöyle bir düşün bakalım Hades. Bu para benim ne işime yarayacak acaba?
Doğru. Ama ne yalan söyleyeyim, yücelik size çok yakışıyor Yüce Onos. Müthiş bir heybetiniz, acayip bir karizmanız var be.
Bu kadar yalakalıktan sonra çıkar bakalım dilinin altındaki baklayı.
Kesinlikle yalakalık değil Yüce Onos. Doğruyu söylüyorum. Hem menfaatimin olmadığı bir yerde neden yalan söyleyeyim ki, değil mi?
Bilemem.
Ha, yalnız Yüce Onos, aklıma geldi de bana bir konu hakkında söz vermiştiniz. Belki onu yerine getirirseniz.
Söz mü? Ne sözü?
Bana istediğim zaman kötülükler mahzeninden bir yardımcı alabileceğimi söylemiştiniz ya.
Evet, evet. Öf. Peki alabilirsin. Bana bak. Sen yaşlandın galiba. Bakıyorum da yardımcı olmadan çalışamıyorsun.
Yok Yüce Onos, ne alakası var? Baktım iyilik çok eğlencesiz, çok sıradan bir şey. Ben de kötülüğü eğlenceli bir hale getirmek için yanıma yardımcı istedim.
Pekala, pekala. Git kötüler mahzenine. İstediğin kötüyü seç götür.
<laughs> Teşekkür ederim Yüce Onos. Bu kötülüğü sizin şerefinize yapacağım. Kötülükten, yalancılıktan daha güzel ne var? Daha güzel ne var? Kötülük yap sen arkadaşına, kötülük yap sen komşularına. Herkes böyle düşünürse cehenneme döner dünya. <laughs> Oh be! Artık ben kaçayım. <laughs> Saçlar boya mı yoksa kendine mi ait?
Geç.
Pardon. <laughs> Aslında genel bir af çıkartıp buradakilerin hepsini dünyaya salmak lazım. Kim bilir, belki de kazandığım bir hafta Onos'tan ödül olarak bunu istemeliyim. Belki de kabul eder. <laughs> Bakalım elimizde hangi kötüler varmış.
Aa, bandanalı şeytan. <laughs> Aerobik hocalığı da yapıyor musun? Tamam be, kızma kızma. Ya kötü arıyorum dedim. Soytarı değil. Ne yapacaksın, kutudan mı çıkacaksın? Oo, meşhur Kontrakula da buradaymış.
Beni seç Hades. 2 saatte 5 aylık kan içme kapasitesine sahip. Çok kötüyüm, çok.
<laughs> Tabii tabii. Yahu senin bir kazıklık canın var be. Türkiye'de seni 5 saniyede kazıklarlar. İstemez. Hadi oradan.
Hades, beni al yanına. Gece ayrı kötü, gündüz ayrı kötüyüm. Kurt adamım ben.
Of, kurt adammış. Şimdi günümüzde artık daha zekice kötülük yöntemleri var be. Ne öyle hır hır diye insanlara saldırmak. Modası geçmiş kötü. Oo, Alekto. Seni uzun zamandır görmemiştim.
Hades?
Evet, ben Hades. Kötünün, kötülüklerin dostu ve sponsoruyum. <laughs>
Peki ya Selena ne yapıyor? İyi mi? Yani hala iyi biri mi?
Evet, maalesef hala abartılı bir şekilde iyi.
Abartılı iyi mi? Ne demek istiyorsun Hades? Açık konuş.
Alekto, bak. Sen Selena'nın eski sevgilisisin. Ve bu yüzden Selena'nın şu anki durumunu bilmek senin en doğal hakkın.
Evet, ben onun ilk aşkıydım. Ama hep son aşkı olmak istedim. Yoksa hayatında biri mi var?
Evet, hayatında biri var.
Kahretsin! Kötü olmasaydım, iyi olsaydım şu an Selena'nın yanındaki ben olacaktım.
Hayır, hemen kendini koy verme. Henüz her şey bitmiş değil.
Nasıl yani?
Anlatacağım. Bak şimdi, seninle Selena'nın yoğun bir şekilde bulunduğu dünyaya gideceğiz. Ve orada bütün cesaretini toplayıp ona diyeceksin ki, bak Selena,